Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Farming Simulator 2018'de taşınacağız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz taşınacağız. Nereye taşınacağımızı göstereyim. Şuraya taşınacağız. Yani bunlarla bu domuzları kullanmayacağım. Ya bunlarla hiçbir şey yapamaz zaten de. Sadece arkadaşlar buraya taşınacağız. Mesela buraya bazı yeni ekipmanlar alacağım. Buradan da ekipman alacağız. Şimdi başlayalım. Şimdi mesela bakın şundan bir tane alalım. Evet, yeni ekipmanlarımız adlı video da geldi, onu izleyin, çok güzel. Evet. Şimdi bu burada bu 4 traktörü götüreceğim. 4 tane mi var orada? Dur hemen bir sayayım. 3 tane var sanırsam. Ya 4 tanedir. Aynen, burada da 4 tane var. Bunlar da burada kalacak. Bu çiftliğimizde. Evet şimdi. Sen git bakalım yeni ekipman. Bunları yeni aldım tabii. Ya, bir tane vardı bunlardan, bazen yeni aldım şimdi. Tırnamura gerek yok. Şu küçük. Hadi bu orta boyu götürek lan. Aynen. Bunu götüreyim çünkü o çiftlik küçük. Yani çiftlik denmez de. Yani dur. Bunu götüreceğiz ya. Şöyle arkasını takalım. Arkadaşlar ben aletlerimizi hazırlayalım. Çiftliğimizde eşyaları da yerlerine koyarken devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çiftliğimize taşındık. Şimdi 4 tane traktörümü aldım. Bir tane bundan aldım arkadaşlar. Çünkü bakın buradaki tarlaları yaptık mı? Yani ta gidip bizim diğer bu büyük çiftliğimiz, ya bu çiftlik denmez ki yani. Ya bu büyük çiftliğimize ta gidip alamam. Gübre falan yani. O yüzden hemen ha buradan bunlara falan yemek vereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın şuradaki malzemeyi göstereyim. Bir tane şu pulluktan getirdim. Bir tane bundan getirdim. Tohum makinesi. Bir tane de kasa getirdim. Şimdi arkadaşlar bizim için ne gerekli? Şimdi bir bakalım biz neler alabiliriz şimdi bu çiftliğimize. Şimdi bunlar zaten var bizde. Mesela bu kasadan alabiliriz. Aynen. Bundan bir tane alalım. Tarlalara falan yaptım. Mesela durun bir önce şuna bakalım ne yiyor bunlar. Ona göre yani, çünkü şeyi çıkaracağız ya. Aynen tam istediğim gibi arkadaşlar. Aynen. Bunları alıyoruz bir tane. Evet. Ondan alacaktık çünkü bu mesela buradaki tarla, bakın bu çiftliğimizde buradaki tarla. Şu arkada var bir tane. Başka bir de onun yanında bir tane daha var. Ot 3 tarlayla arkadaşlar yapacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
O 3 tarlayla arkadaşlar geçineceğiz. Evet, diğer çiftliğimiz burası. <laughs> Buradan ya bazen burada çekerim videoları. Bazen diğer tarafta çekeriz. Böyle arkadaşlar var ya, bu oyunda da böyle Farming Simulator 2019'daki gibi şey olsaydı böyle adı nedir? Hatta bir dakika. Almamıza gerek yok ki. O mu gitti? Neyse. Diyecektim onu alalım. Hatta yok bir dakika. Bunu sat, tamam mı? Bunu da sat. Şimdi bir tane bundan al. Bunu bizim diğer çiftliğe götürürüz. Bunu da buradaki çiftlikte bırakalım. Aynen. Arkadaşlar neyse, ben buradaki çiftliğinkini bırakayım. Sonra diğer çiftliğimize birlikte gidelim. Evet arkadaşlar, diğer çiftliğimize bütün aletlerimizi götürdük. Hatta bakın şu köşedeki silomuz da arkadaşlar bitiyor. Silaj yaparız. Şundan aldım, %100 dolu arkadaşlar. Sonra şu küçükten ben aldım bir tane. Küçüğü aldık biz. Bu traktörle şimdi gidelim diğer bu biçer devenin mısırı vardı. Çünkü biz burada mısırcılık yapacağımız için o mısıra ihtiyacımız var. O yüzden mısır almaya gidiyorum şimdi. Arkadaşlar hatta keselim burayı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aldık bunu. Arkadaşlar bu bölüm böyleydi. Yeni bir çiftlik demeyeyim de buraya, yani yeni bir yere taşındık. Şimdi ben bunu nereye koyayım? Burada kalsın ya. Hiç uğraşamayacağım. Yok, bu burada değil de şurada kalsın. Şöyle bir dakika dönebilirsek şöyle. Hı. Bu ağaçları da keserim bir ara. Bu çok engel yapıyor. Arkadaşlar biz bunları kestik aslında. Yeniden büyümüşler. Nasıl arkadaşlar bir daha büyümeyecek şekilde yapacağız? Onu da söylerseniz çok iyi olur. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.